Değerli meslektaşlarım, sevgili öğrenciler ve kıymetli velilerimiz. Bu Kasım sabahında yine hep birlikte Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü minnetle, saygıyla ve gururla anmak ve anlamak için bir aradayız. Atatürk'ü dünya tarihinde yer etmiş diğer liderlerden ayıran, onu halkının gönlünde bambaşka bir yere koyan sayısız özelliği olduğunu biliyoruz. O küllerinden yeniden doğan bir milletin mimarıdır. Cumhuriyetimizin kurucusudur. Kurtuluş Savaşı'nın başkumandanıdır. Gazidir, yazardır, başöğretmendir. Bütün bunların yanında tutkuları olan inatçı, özgür, cesur, sağduyu sahibi, çevreye ve insana duyarlı, kendi söylemiyle milletinin ve büyük atalarının en değerli mirasından olan bağımsızlık aşkıyla yaratılmış bir liderdir. Atatürk tutkularını makamda veya güçte değil, vatanına büyük faydaları dokunacak bir fikrin başarısında aradı. Özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir dedi. Ve bizlere onurlu bir yaşamın, saygınlığın ve insanlığın ancak özgürlük ve bağımsızlıkla mümkün olabileceğini gösterdi. Zamanın ve dünyadaki değişimlerin farkındaydı. Bu nedenle kendisinden sonra onu benimsemek isteyen manevi mirasçılarına her daim akıl ve bilimin rehberliğini kabul etmelerini söyledi. Küçüklüğümde benim Atatürk'üm çok büyük bir kahraman, gözü pek bir asker, kararlı bir kurtarıcıydı. Büyüdükçe, öğrendikçe onun kısa bir ömre sığdırdığı devrimi bir milleti ayağa kaldırırken eğitimden ekonomiye, kültürden bilime uzanan köklü değişimleri gördükçe Atatürk'ün yalnızca bir savaş kahramanı değil, çok yönlü bir lider ve derin bir düşünür olduğunu daha iyi anladım. İşte tam da bu yüzden Atatürk'ü anmak sadece bir duygulanma anı olmamalı. Atatürk'ü anmak, bugün attığımız her adımın sorumluluğunu kabul etmek, bu ülkenin güzel çocuklarına bilimin yolunda üretmeyi, var olmayı, iyiyi, doğruyu, özgürlüğü öğretmek ve zorlu zamanlarda millet olarak onun fikir dünyasının çatısı altında birleşeceğimizi yeniden hatırlamak ve hatırlatmak olmalıdır. Mustafa Kemal'in emaneti bugün her Türk gencinin yüreğinde, yarının Türkiye'sinin ufkunda duruyor. Biliyoruz ki Atatürk'ün yolunda ilerleyen yüreklerdeki her küçük kıvılcım doğru zamanda, doğru yerde alevlere dönüşecektir. Ve biz gururla, inançla ve umutla emanetine sahip çıkmaya devam edeceğiz. Çünkü biz Atatürk'ün mirasına sahip çıkmanın sadece bir söz değil, bir duruş olduğunu biliyoruz. Saygılarımla.
Yol, insanlığın en eski çağrısı. Eski Türkçe'de yori derlerdi. Yürümek, yola düşmek, iz sürmek. Patika kimi zaman incecik bir çizgi, nereye varacağı belli olmayan bir ihtimaldir. Kimi zaman kısa, kimi zaman uzun. Ama her adımda yeni bir deneyim, yeni bir keşif gizler. Yanında otlar, çiçekler, bazen böcekler. Ayak izini alan çamur, önüne çıkan taş, kimi zaman engel gibi duran küçük bir tümsek. Ama işte yolun asıl sırrı burada. Her şeye rağmen yürümek, adım attıkça hem dışarıdaki toprağı hem içerideki ruhu yeniden keşfetmek. Ve her yol bizi sonunda bizden daha büyük bir şeye götürmek için vardır. Yolda olmak kimi için kopuştur, kimi için kaçış. Nietzsche'nin de dediği gibi zincirleri kırmak. Rimbaud'un dediği gibi uzaklara koşmak. Kierkegaard'ın dediği gibi cesaretle adım atmaktır. Rousseau ise bambaşka söyler. Yolda olmak, düşünmenin en berrak hali, hayal gücünün kanatlanması, insanın kendiyle buluşmasıdır. Ama bizim için, Ulu Önder için yol, bir ulusun küllerinden yeniden doğuşudur. Bir tren raylarının hiç bitmeyen çizgisi gibi her durağında bir devrim, her adımında yeni bir ufuk.
Benim yolum sana doğru. Okuduğum her kitapta senin bizim için harcadığın ömrünün kutsal emanetini hissederek.
Benim yolum sana doğru. Sporun her dalında, istediğin gibi, zeki, çevik, ahlaklı.
Her cephede döktüğün alın terinin emanetiyle.
Benim yolum sana doğru. Bilimin ışığında, beyaz gömleğimle ve kocaman meraklı gözlerimle, yüzünü hiç görmediğim insanlar için bile.
Benim yolum sana doğru. Büyük bir ciddiyetle, zorunluluktan değil, içimdeki merakla attığım her adımda.
Benim yolum sana doğru. Kalbinin ritmini hissettiğinde, açtığın yolda her notada sana yaklaşarak.
Benim yolum sana doğru. Gözlerinin izinde en derin mavilerle tüm renklerimle.
Benim yolum sana doğru. Öğrendiğim her yeni bilgide ilerlemek ve gelişmek için.
Benim yolum sana doğru. O tozlu yollarda yeniden çiçekler açtıran mücadeleni soldurmamak için emanet bilerek.
Benim yolum sana doğru. Soframızda, bahçemizde, okulun her köşesinde emek veren ellerin mirasına sahip çıkarak Atatürk'üm.
Ve bir ömür, sonsuzluğa adanmış bir yolculuk. Önce tozlu, sarp patikalarda verilen mücadele, sonra her adımda, bastığı her toprakta yeniden filizlenen, yeşeren, çiçeklenen bir bahçeye dönüşür. Aslında hiç tanımadığı, doğmuş ya da henüz doğmamış insanların geleceği için çıkılan bu yol, işte bu yol bir ömrün en büyük emanetidir.
Yüreğimin çarpıntısını şimdiden duymuş olmalı Aslanlı Yolun bekçileri. Ağır ağır çıkıyorum merdivenleri. Benim için kırk iki basamak, senin için bir ömür. Ne kadar kısa ve ne kadar uzun.
Sana çok karışık duygularla geldim. Bunların içinde kimi zaman korku, kimi zaman kaygı, kimi zaman hüzün oluyor. Ama en çok cesaret. Evet, senden aldığım miras cesaret.
Şimdi tüm cesaretimle hayal ettiğin cesur bir genç olarak sana doğru atıyorum adımlarımı. En kutsal duygu hürriyet duygusudur sözlerini fısıldıyor Aslanlı Yolun bekçileri kulağıma.
Aslanlı yol boyunca düşünüyorum. Tören alanını geçip karşımda seni görsem ne derdim acaba?
Birden senin sesin kulaklarımda çınlıyor. Ağlama çocuk derdim muhakkak. Ağlama, ölmedim. Elini kalbine götür ve dinle. Ne diyor kalbin?
Dediklerini yapıyorum, gözyaşlarımı siliyorum, elimi kalbime götürüyorum ve kalbimin ritmini kelimelere dönüştürüyorum. Ben Mustafa Kemal'im. Düştüğüm yolda kalkmasını bilen, yılmadan ilerleyen, mücadelemi sizlere miras bırakmış Atatürk.
Bana korkularla gelmeyin. Bana bilim öncüsü, bu toprakların yılmaz bekçisi, sanatın renkleriyle yoğrulmuş, benim cesaretim ve azmimi kendi ruhlarına ekmiş gençler olarak gelin.
Ve işte şimdi karşındayım atam. Tüm korku ve kaygılarımdan arınmış cesaretimle karşındayım. Bazı yollar bitmez, senin yolun gibi.
Benim yolum sana doğru, sonsuza kadar sürecek ve asla yürümekle bitmeyecek.